Lütfen iyi bir şey olsun. Lütfen iyi bir şey olsun. Görünmezlik mi? Ah, şükürler olsun. Evet, şimdi görünmez olmalıyım. Görünmez ol. O öyle çalışmıyor aptal. Nasıl çalışıyormuş çok bilmiş. Parmaklarını şıklatman lazım. Parmaklarını şıklatman lazım. Ama yapmadan önce bilmen gereken salak ya.
Tabii.
5 dakikadan fazla kalırsan ölürsün.
Ne ya?
Hey Sıla. Hey. <laughs> İşte görünmezliğimi harcayacağım bir yer. Bakalım benim hakkında ne konuşuyorlar. Sıla az önce buradaydı. Nereye gittiğini gören var mı? Nereye gittiyse gitti ya. Kimse onu sevmiyor ki. Evet doğru bu arada, kimse sevmiyor. Biliyordum. Yılanlar. Evet çocuklar. Ödevlerinizi yaptınız mı? Ama ben ödevi yapmadım. Sıla'yı gören oldu mu? O benim en sevdiğim öğrencim. Çünkü ayak işlerimi hep o yapıyor. Ne dedin sen?